Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Buse. Bugün Poyraz'la birlikte video çekeceğiz.
Evet. Ne videosu biliyor musunuz? Sürpriz yumurta videosu.
Evet arkadaşlar, hemen anlatıyorum.
Ben anlattım.
Sen anlat, ben de kurallarını anlatayım o zaman. Anlat bir tane.
Bakın arkadaşlar. Şimdi ay yanlışı buyur sana kız değer. Tim ay buyurmayan erkek sürpriz yumurtası.
Evet, aynen öyle arkadaşlar. Poyraz'ın üç tane basma hakkı var. Eğer bu üç basma hakkında bir tane ağrılı diş bulursa o zaman kız yumurtası açacak. Ama eğer üç basmasında da bulamazsa ağrılı dişi, o zaman erkek yumurtası açacak ve kazanmış olacak yani. Ama böyle durması gerekiyor bunun. Evet arkadaşlar, hazır mısın Poyraz'cığım?
Evet.
Çok heyecanlıyım. Bir an önce başlayalım.
Hı hı.
üç tane basma hakkın var. Eğer ağrılı dişi bulursan kız yumurtası açacaksın. Ama eğer bulamazsan erkek yumurtası açacaksın.
Hadi başlayalım. Aa!
Aa, ilkinde buldun. Kız yumurtası açmak zorundasın maalesef.
Ama sonra da kazanamayacağım. Artık yumurtası açacağım.
Bilmiyoruz artık, bakalım. Aç bakalım Kinder Joy'unu.
Bakayım. Oyun çıktı.
Ver bakalım.
Bak dün akşam bu şey bana ejderha çıkmıştı.
Evet, şimdi ikinci tura geçelim. üç tane basma hakkım var. Bakalım acaba bu üç basma hakkında ağrılı diş gelecek mi? Gelmedi birincisinde. Hayır, üç tane, iki tane daha basacaksın. Evet, bakalım bir tane daha bas. Bulamazsan eğer erkeği açacaksın. Hadi. <gasps> Kazandın. İşte erkeği açma vakti geldi. Hemen yardım ediyorum. Poyrazcık açamıyor da.
Ama bir tanesini içinden önde çıkmıştı. Bana ver. Bir bakayım. Çok güzel bir şey çıkmış bu. Bunu fırlatıyormuşsun.
Yapalım mı hemen?
Hı hı.
Evet. Orada da parmak beyzbolu çıktı. Parmak beyzbolu oyuncağı çıktı şurada. Şimdi üçüncü tura geçtik. Dört turumuz kaldı Poyraz'cığım. Şimdi üçüncü turdayız.
Hı hı.
Eğer üç tane basmada ağrılı dişi bulursan maalesef kız oyuncağı açmak zorunda kalacaksın.
Hı hı.
Ama eğer bulmazsan erkek oyuncağı açacaksın. Üçüncü tur başlasın o zaman.
Hayır. İki tane daha basıyoruz. Bir tane, üç tane basacağız. Evet. ikinciyi de bastık. Çıkmadı. Bakalım şimdi çıkacak mı ağrılış? Çıkmadı. Erkek oyuncağı zamanı.
Ablacığım açar mısın bunu?
Hemen açıyorum bir tane. Al. Erkek oyuncağı çıktı Poyraz'a yine.
Dün akşam gibi ejderha çıktı bana. Bak. İki.
Yap o zaman.
Sen yapar mısın? İki tane oldu bu. Çok sevindim. İnci prenses Spiderman, İnci Prenses Spiderman.
Sen şunlar nereye takılıyor bunu öğrenmem gerekiyor şunlar.
Em, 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 em.
Tamam, anladım.
Bursa ben kapattım bunu.
Poyraz'cığım ejderhan hazır. Bunu parmağına takmak ister misin?
Çok yok sonra.
Tak parmağını bir tak arkadaşlarımıza göster.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu parmağa takılan bir ejderha, bakın.
Yukarıda aynısı da var.
Evet, bize bir kere daha çıkmıştı bu, değil mi?
Hı hı. Bursa'ya göstermiştim.
Evet, şimdi kaçıncı tura geçtik?
Şimdi
Dördüncü turdayız. Çok heyecanlıyım. Eğer ilk üç basmada ağrılı dişi bulursan kız oyuncağı açmak zorunda kalacaksın.
hadi başlayalım.
Bulmadın. Bir daha. Bir tane kaldı. Eğer bulursan kız oyuncağı.
Hı hı.
<gasps> Erkek oyuncağı.
<laughs> Ne sandın Buse?
Yaparsan sen bir tanem, ben sana güveniyorum.
Sen yapar mısın? Yardım et, tamam mı? Ama ben kız oyuncağı atmak hiç istemiyorum.
Hiç.
Hı hı.
Bir tane açtım.
Ama oyundaki futbol ejderha çıktı çok. Dün akşam bana bu çıkmıştı.
Neymiş o?
Böyle bir şey. Ay bir baksan.
Hmm, ver bakayım.
Kubay mıymış? İki tane kaldı.
Al bakayım, bu da kurbağa.
Arkadaşlar bu oyun oynayabiliyor. Değişikmiş. Hadi şimdi ikinci suya.
Kapat ağzını. Öyle değil yani, dişler düzelsin. Heh, kaldır şimdi. Hmm. Şimdi bakalım. Ağrılı dişi bulursan açarsın onları. Hadi başla. Kız oyuncağı zamanı.
Ben yapamıyorum. Çünkü ben kanzıkçıyım ha.
Kandırıkçı mısın? Neden?
Hadi bana ver.
Sen hiç kandırıkçı olur musun ya? Sen çok dürüst, akıllı bir çocuksun bir tanem.
Çok merak ediyorum. <gasps> Dün akşam bana bu çıkmıştı mavi. Bir tane daha çıktı bana. Bakın. Bakın. Bir şey olmaz bana.
Hiçbir şey olmaz. Kalkarsın, tekrar oturursun yerine bir tanem. Daha dikkatli oturursun ama.
Yaptım bile.
Bu bir scooter mı yoksa? Bakayım.
Evet.
Hmm, çok güzel bir şeye benziyor. Yoksa parmak scooter mı bu?
Hayır.
Ee, ne bu?
Bu oyuncak sıkı.
Oyuncak scooter'ını da koy oraya. Hmm, şimdi timsah Croc dişlerini açalım. Başlayalım oyunumuza, son tur. <gasps> Buldun.
İçinden ne çıktı çok merak ediyorum. Az çıktı. Az çıktı bana.
O ne bir tanem?
At. Ne güzel bir at.
Nasıl bir şeymiş bir bakalım.
Ben iki dakika bir bakayım.
Ben de buradan bakayım. Bir tane, bir tane at çıktı bir tanem.
Yapayım.
Yanında da kızlara özel bir yüzük çıktı ama bu kızlara özel bir yüzük.
Bana ver.
Yani kızlara özel bir yüzük. Erkeklere takamaz bu yüzüğü değil mi bir tane? Hayır.
Ama dur.
Çok tatlı oldu bana bak. Ama çok iyiydi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda ben, Buse, Poyraz ve Timsah Croc vardı. Timsah Croc, sana da çok teşekkür ederiz videomuza geldiğin için.
Evet, çok ihtiyacı vardı Poyraz'a benim için.
Evet, çok ihtiyacı vardı. Sen olmasaydın kimin dişlerine basacaktı ve ağrılı dişi bulacaktı ki? Bulamazdı.
Ama benim bir şeyim size beyazlarımı göstereyim. Aa,
Evet, çok güzel gösterdin. Kapat şimdi ağzını. Arkadaşlarımıza veda edelim.
kapatıyorum, dur. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi.
altı tane Kinder Joy açtık.
Altı tane Kinder yaptık.
İçinden çıkan oyuncakları inceledik.
İnceledik.
Evet. Ve artık veda zamanı arkadaşlar.
Artık veda zamanı arkadaşlar. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Poyraz'la, Timsah Croc'la böyle challenge videoları benimle mesela. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Timsah kıyım. Dişi de dediği gibi öyle yapacağız. İki tane teşekkür ederim timsah kıyım dişi de. Rica ederim, ne demek, şimdi ben gidiyorum. Hoşça kal.
Hoşça kal Timsah Croc.
Hoşça kal, ben de gidiyorum.
Hoşça kal Poyraz.
Oyuncak kıymayıp da gidiyorum ama.